Hemen hikayeyi anlatacağım. Ee, sabah hemen e, Murat Enis bebeğin desteğini, Murat Enis ismi okursun bir de P S yirmi, P S on üç, P S on üçüm yok. Murat Enis canımsın. Siftah sende Megadağ'dan Turgut Akan desteğini çok teşekkür ederim. Sağ olun varın dostlar. Valla sağ olun varın ya. Gerçekten şaşkınlık içindeyim, bildiğiniz gibi değil. Ee, bu sabah e, sponsorum sağ olsun aradı. Sponsor şu an gizli değil mi? Ben onun hiç, hiçbir zaman ismini paylaşmadım değil mi? Sponsorun ismini bilen var mı? Ya kim olduğunu veya hangi sektör olduğunu bilen hiçbir şekilde paylaşmadım. Doğru değil mi? Doğru. Gizli sponsor. Hiç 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 paylaşmadım galiba. Değil mi? Hayır, hiç paylaşmadım. Tamam. Tamam. <laughs> Mesut çekti. <laughs> Tamam, hiç paylaşmadım. Okey. Ee, onu zaten tam anlamıyla her şey bittiği zaman zaten açıklayacağım. Sağ olsun var olsun. Yine oyun camiasından ama e, ya işte falan filan neyse. E, oyun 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 firmasıyla alakalı. Ee, şimdi sabah beni aradı. Halil biraz geç kalktım. Ben geri dönüş yaptım. İşte ne yapıyorsunuz falan filan dedi. E, vallahi dedim hazırlandım. Depoya gideceğim. İşte dedim depoyu biraz düzenleyeceğim. Depoyu falan boş verin dedi. <laughs> Dükkanı, dükkanı halledecekmiş gibi davranmaya başlamışsınız dedi. Yani dedim nasıl yani oluyor mu falan filan dedim. Vallahi onay aldık dedi. Ee, e, gidip konuşabilirsiniz. Adımlar atmaya başlayabiliriz yavaş yavaş. Yani sanki orayı tutacakmış gibi davranabilirsiniz falan dedi. Tabii ufak tefek pürüzler var. Dükkan sahibi tarafından oradan ufak tefek şeyler var ama önemli olan o yola başvurmak. Başvurmak. O çok güzel. Dükkan sahipleri yaklaşık iki yüz saat konuştum. Dükkan sahibi de ben dükkan sahibi aradım. Ya dedi ben sizi sessiz tanıyorum dedi bir yerden. Vallahi dedim ya ben Taner işte arada bir YouTube'da yayın açıyorum falan. Aa dedi ben size mesaj atmıştım deyin, deyince şey dedim eyvah dedim. Dönmedim. <laughs> Instagram'dan dönmemişim mesajla. Dedim kusura bakma valla bazı mesajları göremiyorum yani gerçi artı kırk dokuz. Ee, valla Instagram'dan küfür ediyorum, WhatsApp'tan arada bir küfür de geliyor artık yapacak bir şey yok. Telefonlara bakmak çok zor. Ee, konuştum. Bugün bir, birisiyle konuştum telefonda. Bayağı uzun sürdü. E, kapatmıyordu arkadaş. Küçük bir arkadaş sağ olsun heyecanlıydı da. Heyecanlı paylaşması çok güzel gerçekten. Ee, Ozan desteği için çok teşekkür ederim. Berk Özfidan desteği için çok teşekkür ederim. Sağ olsun var olsun. Yolumuz açık olsun. Hep birlikte hep beraber. Özden Gökhan aramıza hoş geldin. Berk Üzgün aramıza hoş geldin. Sağ olun var olun. Ee, neyse dükkan sahibine hemen dükkan sahibiyle konuşacağım. Ya dedim işte ben de işte hani ha dedi ben tamam okey size bir mesaj atmıştım dedi. Evet dedim mesaj okumadık. Tamam bizden daha önceden de oyun almışlığı varmış bu arada. Ama dedi artık dijital oluyorum artık oyun almıyorum dedi. Dedim sormayın ya bittik zaten. Zaten dijitali bitir, dijital kutu sektörü bittiler zaten. Steady Emir bebeğim Emir. Desteği çok teşekkür ederim. Siftah senden Megadalt'tan. Emir bugün Black Ops'umuz yok. Ama aklındasın merak etme. Ee, Bugün eldenlik yapacağız. Eldenlikle kapatış yapacağız. Ama dediğim gibi listeyi temizlemedim. Arkadaşlarımız dolu ama kesinlikle aklımda, hiç merak etme. Ee, dün söylediğin Call of Duty Black Ops altı maç katılmak istiyorum. Tamamen aklımda, hiç merak etme. Listeyi temizler temizler. Bugün sürekli koşturma halindeyim. Listeyi temizler te, temizler temizlemez de hemen onu yayında belirteceğim. İnşallah hep birlikte maç yaparız. Ama karşı takıma geçmemi tavsiye ederim. Kusura bakma. <laughs> Yani hani emirmiş değilmiş valla kusura bakmayacaksın artık hiç. Ondan ucundayken abi bitiyor olay, tamam. Zaten Call of Duty tanıdık tanımadık abi fark etmiyor yani. <laughs> Allah'tan Team Fire yok. E, e, sitede Emir desteği çok teşekkür ederim. Siftah senden belki dağıtan aleykümselam. Selamlar saygılar. Canım tekrar muazzam desteği için çok teşekkür ederim. Slayer aramıza hoş geldin. Abdullah, Abdülkerim Öz desteği çok teşekkür ederim. Siftah senden belki dağıtan Ali Türe, Taylan Yalçın tekrar teşekkür ederim dostlar. Kaan yeni dükkan nerede ve sok... Ha dur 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 yeni dükkanı anlatıyorum. Dostlar yeni dükkan e, Bodrum kat değil. E, yeni dükkan han içinde değil. <laughs> Mithat hocam selamlar. Abi Yusuf, Yusuf'a selam. Mithat hocamdan Yusuf'a selamlar, saygılar. Ee, desteğiniz için teşekkür ederim dostlar. Ahmet Bey selamlarımıza hoş geldin. Mahmut yeni gün abi selamlar, gözlerimizi yolladık. Dostlar çok özür dilerim. Valla geldim. Hemen apar topar bir şeyler yedim. Kediyle ilgilendim. Duşumu aldım hemen geldim. Direkt yayına başladım. Boğazımda bir yara var ama bu aralar salgın falan var mı bilmiyorum ama bir, bir, bir şeyler var abi, böyle bir hastalık geldi gelecek geldi gelecek ama abi hastalık olmasın, hastalık olunca yayın falan yine yapıyorum. Yani hasta hasta yayın yapmıştım. Gerçekten var ama zorluyor. Vallahi zorluyor. Ee, Kuzey abi hemen yanında oturuyorum. Bir gün evine gelip selam verirsen rahatsız olur musun? Seni çok seviyorum. Rahatsız. Vallahi eve tabii ki misafir kabul etmiyorum. Çok çok özür dilerim. Kusura bakma ama dışarıdan gelirsek vallahi dışarıda sürekli arkadaşlarla zaten şey yapıyorum. Denk geliyorum. Selamlaşıyoruz, sabahlaşıyoruz. Sağ olsun. E tabii ki eve de e, e, yani a, a, sen de tak verirsin. Yani eve de tabii ki <laughs> yani kusura bakma. Ama dediğim gibi dışarıda herkese selamlaşıyoruz, sabahlaşıyoruz. Canımsın. Artı dükkan adresimiz de zaten belli olacak. Canımsın. Desteği için teşekkür ederim. Fahri Bey otuz üç aydır. Fahri Bey en eski üyelerimizdensin bu arada. Bilgin olsun. Çok teşekkür ederim. otuz üç ay, e, otuz üç için ekstra teşekkürler. Sağ ol, var ol. Canımsın. Muhammed Fazıl Tekin'e desteği için teşekkür ederim. Kaan abi videolarda, shortslarda ara verme devam edeceğim. Devam edeceğim dostlar. Devam edeceğim, devam edeceğim. Abi bir türlü ben zaman bulamıyorum bir şeyler ama halledeceğim ya. Gerçekten koşturacağım. Merak etmeyin. Ee, Açıp aramıza hoş geldin. Abi gel. Hemen devam ediyorum. Devam ediyorum konuşmaya. Ee, bugün sahibi şey arkadaşımız, dükkan sahibi arkadaşımız ilanı kaldırdı zaten. Ee, biz el sıkıştık, anlaştık, sağ olsun var olsun. Çok küçük bir de pazarlık yaptık. O da sağ olsun o konuda da yardımcı oldu bize. Ee, Açeva aramıza hoş geldin. Selamlar, saygılar. Anladım, hayırlı olsun. Abi yeni dükkanı anlatıyorum. Yeni dükkanı anlatıyorum. Dükkan bodrum kat değil. Ee, Han içinde değil. Evet, sokağa bakıyor. <laughs> Sokağa bakıyor ve bayağı da geniş sokak. Araç yok. Araç girişi çıkışı yok sokakta. Yaya yaya yolu ve e, güzel yani önü açık. Önünde bina yok. Önünde bina yok derken hiç kimse yok değil. Önü açık yani gerçekten. Vallahi güzel, hoşunuza gidecek. Ulaşım, ulaşım da çok kolay. Marmara'ya, Bakırköy'de Marmara'ya oldukça yakın. Yani eski dükkandan daha kolay ulaşım. Ee, siz karar verirsiniz artık ona. Tabii ki kapı merkezi her zaman açık olacak. Ee, yine e, yayınımızda <laughs> ben ne yaptım? Yayınımızda yine dışarısı daha geniş. Çünkü askeri falan yok ya. Daha geniş görünecek bu şekilde. Daha muazzam olacak. Tamam ya, okey, oturup e, çay içebileceğiniz yerde falan var bu arada. Bilginiz olsun. Şey, sokak abi, sokak daha geniş. Yaya trafiği var, araç yok. Çay içebileceğiniz yerde var. Çay içenler görünecek. E, çay içecek, e, çay şey yapan yerle konuştuk bu arada. Çay servisi yapan abi dedim yani buraya biraz dükkan müşteri gelebilir dedim, haberin olsun. Abi dedi gelsin gelsin. <laughs> Gelsin dedim yani. Abi diyorum ama benden küçük ama yürüyorum böyle şey, babacan ben kaç. Dedim ya, vallahi biraz kalabalık olur, kusura bakmazsınız umarım yani. Abi dedi reklamı çıkıyorsa falan sıkıntı yok yani, gelsin gelsin. Dedim tamam okey, çünkü genelde ben yaparım buralarda oturabilirler falan dedim. Otursunlar dedi, sıkıntı yok. Güzel güzel çay içersiniz artık, <laughs> yapacak bir şey yok. Sayın desteği için çok teşekkür ederim. Furkan Kumsal iyi yayınlar diliyorum. Nakitim yok bebeğim, nakit yok mu? Bebeğim soru yok. Sabah olmaz, esnaf da öyledir. Sabah olmaz, akşam cepler doldur bazen. Esnafın olayı budur. Bazen iki günde nakit olmaz. Bazen nakiti koyacak yer olamaz. Yer bulamazsın. Furkan Kumsal desteği çok teşekkür ederim. Yeni dükkanda, yeni dükkanda ilk yayın ziyaretçi patlaması yaşanabilir. Bu konuda planım var mı? Hiç planım yok vallahi Luna verse. Hiç planım yok ama içeri ikişer ikişer veya birer birer almak durumunda kalacağım. Yani herkes içeri hoppa giremeyecek. Dükkan büyük.